Anne ben büyük değil miyim? Anne ben büyük değil miyim? Ben büyüküm, büyüküm, büyüküm. Artık söyle gülme. <laughs> Ama anne ben çok büyüğüm.
Sen mi abla oldun?
Evet.
Ama ben ablayım. Ben gerçek ablayım arkadaşlar.
Hayır ben gerçek ablayım.
Kim gerçek abla?
Ben.
Bence benim.
Ya hayır, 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 hayır.
<laughs> O zaman benim görevlerim yok. Ben de seninkileri yapayım. Ben tıklanmaz mı? Git ders çalış. Ben de senin görevlerini yapayım.
Ya anne.
Uyumayayım geceye kadar. Çok iyi.
Anne, uyuyacaksın, uyuyacaksın, uyuyacaksın.
O zaman sen ders çalışacaksın. Ablasın ya.
Ben ne yapayım? O sen de kardeşin peşinde ona kadar uyuyacaksın.
Uyumayacağım, uyumayacağım, uyumayacağım.
Uyuyacaksın anne. Uyuyacak, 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 uyuyacak.
Uyumayacağım.
Uyuyacak.
O zaman bekle dur. Dur sen geç buraya bir bekle. Hadi al.